Abi dışı zaten her gün her gün içerideyiz. Her gün zarar ediyoruz. Her gün mal yükseliyor. 2-3'e katlanıyor. Perişan olmuş gitmiyor. Bütün esnaflar hepsi perişan. Hepsi kötü durumda. Hiç kimse gelmiyor ki pazara. Bu domates 10 milyon, 20 milyonken, 5 milyonken 20 milyona çıkmış, kim geliyor? Biber 30 milyona yükseldiği zaman kim gelir pazara?
Türkiye'nin sırtına binmiş. Fakir fukarın sırtına.
Her şey pahalı olmuş zaten. Pahalılık zaten var. Ama yine iyidir. Allah'a şükür. Rızık veren Allah'tır.
Ramazan bir hareketi yok. Para yok, para. Şey çok pahalı olmuş. Bir litre mazot 25 milyon olmuş. Bir teneke yap 600-700 milyon olmuş. Bir çuval şeker 800 milyon olmuş. Millet nasıl geçimi yapıyorsun? Fakir fukara nasıl yapıyorsun? Ben pazarcıyım. Ben domates 24-25'e alıyorum. Ben kaça satayım? Millete bakırım, acıyorum. Ben millete bakırım, acıyorum. Vallahi canım. Ben de bu para benim saçım çekiyor. Yazık, günahtır millet. Bir gezdirme yapsın. Böyle olmuyor.
Biz artık bir şey alamıyoruz. Gerçekten Türkiye'de yaşanılacak bir şey gibi değil. Öğrencimiz var.
Bu hangi kanalda?
Pahalılık başına almış gidiyor abi. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık abi. Ne yapalım yani?
İşlerimiz iyi değil. Nasıl değil? Şimdi esnaf mağdur, vatandaş mağdur. Yani bu pahalılık hem bizi etkiliyor hem vatandaşı etkiliyor. Biz derdimizi anlatamıyoruz, vatandaş bize derdini anlatamıyor. İkimiz de sıkıntı. Mal pahalı diye biz satamıyor, onlar alamıyorlar. O burada bir sıkıntımız var. Yani son mesela ben 15 yıllık pazarcıyım. Ben bu Ramazan'a kadar düşük bir sezon görmedim. İşler çok düşük. Kimse bir şey alamıyor. Alım gücü yok. Yani bir kilo domates 30 lira. Bir kilo biber 30 lira. Patlıcan 35 lira. Salatalık 15 lira. Marul 15 lira. Bir tane maydanoz 5 lira. Patates soğan 7-8 lira. Soğan 6 lira. Kim nasıl alacak? Kim ne alacak? Bir kilo bakliyat olmuş 12-13 lira. Sen alabilir misin? Ben sana sorayım. Alım gücün var mı senin? Benim yok. Vatandaşın yok. Kimse bir şey alamıyor. Vatandaş bir şey yemiyor. Ekmek, bu millet nasıl oruç tutacak?
Vallahi alım gücümüz zayıf efendim. Çünkü şu anda inanılmaz bir hayat pahalılığı var. Şu anda zor durumdayız. Her şey bağlı yani. Şu anda halk zor durumda. Buna bir çözüm bulmaya çalışalım. Yani bunu devlet yetkililerimizden de sesleniyorum. Ne yaparsa yap, önce petrol. Mazot, eğer petrol inmediği müddetçe hiçbir şey inmiyor. Çünkü yarın öbür gün biz tarlaya ektiğimiz zaman hepsi zebze tarlada çıkıyor. Eğer bu inmediği traktör geldi, mazot fazla yaktı mı zebze de yükseliyor. Yem 270 TL olduğu zaman süt ürünleri de yükseliyor. Ondan dolayı bütün sıkıntımız var. Her şeyden önce petrolü indirmemiz gerekiyor.
Şimdi her şey pahalı. Ne insanlar bir şey alabiliyor ne insanlar bir şey satabiliyor. Biz kuruşla kuruşla çalışıyoruz ama yani herkes bize suç atıyor. Yani demek istediğim her şey pahalıdır.
Vallahi alım gücü görüyorsun. Kimsenin de bir şey yok. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo hiçbir şey yok. Kilosu 7,5 aldım.
Vasıfta yok, parça yok. Bir şey satılmıyor. Perişanız. İş yok, güç yok. Millet isyan ediyor. Milletin alacak gücü yok. Yoktur.
Vallahi yoğunluk normaldir çok şükür. Ekmeğimizi çıkarırız da. Hele bakalım nereye kadar gidiyor. Fiyatlar pahalıdır biraz. Normaldir yani.
Veysel Koşan. Yo yo valla pazar bitmiş. Esnaflık bitmiş. Biz hiçbir şey alamıyoruz. Her şey %100 zam gelmiş. Millet de mağdurdur, esnaf adam da mağdurdur. Ne biz mal alabiliyoruz, ne karşı taraftaki insanlar mal alabiliyor. Vallahi ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Eskiden geliyorduk, 6'da geliyorduk, 5'te kapatıyorduk. Şu anda 10'da geliyoruz, 4'te kapatıyoruz. Her şey eskisi gibi değil. Bugün iyidir yarından. Bunu diyebilirim.
Şu an sakin yani, bir şey yok.
Bir şey alamıyor kimse.
Alamıyor yani, pahalıdır. Kimse bir şey alamıyor.
Pazar sabah 5-6 arası geliyoruz. Akşam azanı okundu mu gidiyoruz yani. 6, 7, 8'de gidiyoruz sabah akşam. Günler kısa olunca 4'te gidiyorduk. Ha şimdi bu oruç geliyor. Oruçtan sonra yarım saat iftara kaldı mı gidiyoruz yani. Havalar güzel, satışlar güzeldir abi, işler hoştur yani. Allah çok şükür. He.
Çorap almak için geldim.
Alabildin mi?
<laughs> Alabildim. Ayakkabım çünkü yırtıldı.
Pazarda kimse yok abi. Alım gücü yok. Millet fakir, para yok. Görüyorsunuz abi.
Hayırlı Ramazanlar.